Merhaba arkadaşlar, ödev testlerine geldik. Birinci dafı bitiriyoruz. Modern atom teorisinin birinci dafının son bölümünde, üçüncü videosunda iki tane ödev testimiz var. Onları çözüp tamamlayalım. Evet, soru bir. Bohr atom modelinin eksiklikleri arasında bir, iki, üç verilenlerden hangileri yer alır diyor arkadaşlar. Bakalım şimdi. Elektronların dairesel yörüngelerde hareket ettiğini belirtmesi. Şimdi e, Bohr atom modeli dairesel yörüngelerde hareket ediyor diyor elektronlar için ama daha sonra modern atom teorisi geldiğinde o zaman bu da bir eksikliği olmuş olacaktır. E, yani bunu aldık. Çok elektronlu atomların çizgi spektrumlarını açıklayamaması. Evet, bu da Bohr atom modelinin eksikliklerindendir. E, çünkü ne, ne diyor arkadaşlar? Bohr atom modeli sadece hidrojen gibi e, veya işte helyum ikinin artı bir yüklü hali, lityum üçün artı iki yüklü hali. Dikkat ederseniz hep tek elektronlu sistemlerin spektrumlarını açıklayamıştır. Çok elektronlularda başarısız olmuştur. Evet, üçüncüsü elektronun dalga ve tanecik özelliklerini hesaba katmaması. Bu da arkadaşlar Bohr atom modelinin eksiklikleri arasında yer alır. Öyleyse cevabımız bir, iki, üç ile E seçeneği olacaktır. Testimizin ikinci sorusuna geldiğimizde atomun kuantum modeliyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. A şıkkına bakalım. Bir atomda elektronun bulunma ihtimalinin en fazla olduğu yerlere, bölgelere biz orbital diyoruz. Bu doğrudur. Diğer adıyla elektron bulutu değil mi? Elektronların muhtemel konumları kuantum sayıları ile belirtilir. Evet arkadaşlar, elektronların muhtemel konumlarını biz kuantum sayıları ile belirtiyoruz. Bu da doğru bir ifadedir. C şıkkına geldiğimizde elektronların konumunun ve hızının aynı anda belirlenemeyeceğini belirtir. Evet, atomun kuantum modeli Heisenberg belirsizlik ilkesine göre arkadaşlar bir elektronun konumu ve hızı aynı anda ölçülemez diyordu. Bu da doğru. Elektronun dalga ve tanecik karakterini de dikkate alır. Evet arkadaşlar, Schrödinger'in dalga denklemi ve tanecik modeliyle birlikte bunu da dikkate almıştır. Zaten bunun dikkate alınmaması Bohr atom modelinin eksikliğiydi. Üst soruda vardı, hatırlayın. Öyleyse cevabımız Edirne oldu. Kanıtlayalım. Elektronlar Bohr atom modelinde belirtildiği gibi belirli enerjiye sahip yörüngelerde hareket ederler. Hayır, o artık Bohr atom modelinde kaldı. Arkadaşlar bu ifade yanlıştır. Belirli yörüngelerde değil, elektron her an her yerde olabilir. Bulunma ihtimalinin yüksek olduğu bölgelerde, orbitallerde arkadaşlar elektronlar bulunmaktadır. Yörüngelerde değil. Cevap Edirne. Geldik üçüncü sorumuza.
Baş kuantum sayısı yani N dediğimiz baş kuantum sayısı ile ilgili atomda elektronların enerji düzeyini belirtir. Evet, birinci enerji düzeyi, ikinci enerji düzeyi dediğimiz değil mi? bir, iki, üç, dört gibi sayılar alıyordu ya da K, L, M, N gibi harflerle de gösteriliyordu. Bir doğru oldu. Değeri büyüdükçe taşıdığı elektronun enerjisi de artar. Evet arkadaşlar, N eşittir bir dediğimiz birinci katmandaki elektronun enerjisi N eşittir iki, ikinci katmandaki elektronun enerjisinden düşüktür. Yani N değeri büyüdükçe potansiyel enerji de artmaktadır. Bu da doğrudur. N eşittir üç ise yalnızca S ve P orbitallerini içerir. Arkadaşlar üçüncü enerji düzeyinde üç S, üç P ve üç D orbitalleri de vardır. Yani D'yi burada almamış. Öyleyse biz de yanlış diyoruz. Bizden doğrular istendiğine göre cevabımız B seçeneği oldu. Evet, geldik testimizin dördüncü sorusuna. S orbitali ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur diyor. Şimdi gençler, S orbitalleri küre şeklinde düşünülmüştü, hatırlayın. Açısal momentum kuantum sayısı L değeri sıfırdır. Evet arkadaşlar, L eşittir sıfır değerine sahip tüm orbitaller S orbitalidir. Bir doğrudur. Sınır yüzey diyagramı küreseldir. Nasıl arkadaşlar? Küre şeklinde düşünülmüştü S orbitalleri. Bu da doğru oldu. Manyetik kuantum sayısı M L'si sıfırdır. Biliyorsunuz manyetik kuantum sayısı arkadaşlar neye bağlıydı? L'ye bağlıydı ve eksi L ile sıfır dahil artı L arasındaki değerleri alıyordu. E, sıfırın eksisi ve artısı olamayacağına göre L'si sıfır olanların M L'si de direkt sıfırdır. Öyleyse bu yargı da doğru olmuş oldu. Cevabımız haliyle Edirne olacaktır. Geldik beşinci sorumuza. üç P alt enerji düzeyi ile ilgili. Baş kuantum sayısı N üçtür. Evet arkadaşlar, bakın şuradaki üç değeri baş kuantum sayısını belirtmektedir. Bir doğrudur. Orbital kuantum sayısı. Orbital kuantum sayısı dediğimiz de bizim arkadaşlar aslında nedir? Açısal kuantum sayısı, yani L'yi ifade eder. İlk defa duyuyorsanız şaşırmayın. Orbital kuantum sayısı da L demektir. Pekala, e, P orbitali olduğuna göre P orbitallerinin L değeri birdi. Ama burada iki demiş. Öyleyse bu yanlıştır. Devam edelim. Manyetik kuantum sayısı M L değerleri yani eksi bir, sıfır ve artı bir değerlerini alır. E, L değerinin bir olduğunu söylediğimize göre M L de eksi L ile artı L, yani eksi bir ile artı bir arasındaki sıfır dahil tam sayı değerlerini alır. Ve bakın eksi bir, sıfır ve artı bir ile numaralandırılmış üç tür P orbitali vardır arkadaşlar. Öyleyse bu da doğru oldu. Bizden doğrular istendiğine göre cevabımız Denizli oldu. Geldik altıncı sorumuza. D orbitali ile ilgili bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Bakalım, baş kuantum sayısı n eşittir üç olabilir. Evet, D orbitalleri arkadaşlar üçüncü katmandan itibaren başlarlar. İlk iki katmanda D orbitali yoktur. üç olabilir mi? E, olabilir. Doğrudur. dört olabilir mi? O da olabilir. Ama en düşük üç olabilir arkadaşlar. Yani sonuçta bir doğru. Açısal momentum kuantum sayısı L değeri üçtür demiş. Şimdi D orbitallerinin L değeri ikidir sevgili gençler. üç F orbitaline ait L değeridir. O zaman iki yanlış oldu. Geldik üçüncü yargımıza. Eş enerjili on tane orbitalden oluşur. Hayır, D orbitalleri eş enerjili beş tane orbitalden oluşur. Bakın eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı iki yönelmeli. beş tane orbital, on tane değil. Öyleyse bu da yanlış oldu. Bizden doğrular isteniyormuş. Öyleyse cevabımız A seçeneği oldu. Geldik testimizin yedinci sorusuna arkadaşlar. Baş kuantum sayısı n eşittir iki olan bir orbitalin elektron yoğunluğu için sınır yüzey diyagramı şekilde verilmiştir. Gençler bu hangi orbital? P orbitali değil mi? Bakın şöyle iki lob şeklinde P orbitalinin gösterimidir bu. Ve X ekseni üzerinde olduğuna göre bu P X orbitalidir. E, N değeri de iki olduğuna göre o zaman bu iki P X'tir. Birinci yargı doğru oldu. Açısal momentum yani ikincil kuantum sayısı L değeri birdir diyor. E, evet arkadaşlar, sonuçta bu bir P orbitali olduğuna göre P orbitallerinin L değeri birdi. O zaman bu da doğru oldu. Manyetik kuantum sayısı eksi iki olabilir demiş. P orbitallerinin L değeri bir olduğuna göre M L değerleri de eksi bir, sıfır ve artı bir olmak zorundadır. Eksi iki olamaz arkadaşlar. Bu gitti. Bizden doğrular istendiğine göre o zaman cevabımız bir ve iki ile C seçeneği oldu. Evet, birinci testimizi bitirdik. Şimdi arkadaşlar orta düzey dediğimiz ikinci testimize geçelim. Soru bir. Atomun kuantum modeli ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor gençler. Baş kuantum sayısı n eşittir bir olduğunda açısal momentum kuantum sayısı L eşittir bir değerini alır. Şimdi birinci katmanda sadece S orbitalleri vardır ve S orbitallerinin L değeri sıfırdır. bir değil, burada sıfır demeliydi. A gitti.
Açısal momentum kuantum sayısı L eşittir bir olduğunda manyetik kuantum sayısı eksi bir, sıfır, artı bir değerlerini alır. Evet, doğru ifadeyi yakaladık. Cevabımız B seçeneği oldu. Diğerlerinin de yanlışlığını kanıtlayalım. S orbitallerinin açısal momentum kuantum sayısı L eşittir birdir. Hayır, bakın yukarıda ne demiştik? L eşittir sıfır değerine sahip tüm orbitaller S orbitalidir. Bu da gitti. P orbitali tüm enerji düzeylerinde bulunur. Hayır, birinci enerji düzeyinde, yani N eşittir bir dediğimiz birinci katmanda P orbitali bulunmaz. P orbitalleri ikinci katmandan itibaren başlar. iki P, üç P, dört P diye gider ama bir P yoktur. Bu da yanlış. D orbitallerinin sınır yüzey diyagramı küreseldir. Hayır, sınır yüzey diyagramı küresel olan orbitaller S orbitalleridir. D orbitalleri biraz daha arkadaşlar kompleks yapılı. Bakın şu şekilde şöyle D orbitallerimiz var. Mesela işte D X'imiz var. Şu şekilde bakın. Şöyle, yani farklı şekillerdedir. Küresel değildir arkadaşlar. Bu da yanlış. Küresel olan S orbitalleridir. Evet, ikinci sorumuza geçebiliriz. Bakalım. Bir elektron aşağıdakilerin hangisinde verilen üç kuantum sayısına sahip olamaz diyor arkadaşlar. Bakalım. Baş kuantum sayısı bir. L'si sıfır. O zaman bir ise M L'si de sıfır. O zaman bu doğrudur. Bu olabilir. Birinci katmanda S orbitalinde bir tane elektron. Bu olabilir. Baş kuantum sayısı iki olduğunda L'si sıfır olanlar. E şimdi N eşittir iki olduğunda arkadaşlar ya iki S ya iki P orbitali vardır. E o zaman bunun L değeri sıfır, M L'si de sıfır olacaktır. P, iki P olursa L'si bir, M L'si de eksi bir, sıfır artı bir olabilir. E bakıyorum o zaman N iki, L'si sıfır, M L'si de sıfır. Yani iki S'ten bahsediyor. O zaman bu da olabilir. Evet, N iki, L'si bir, yani bakın iki P orbitali eksi bir. Evet, eksi bir, sıfır artı bir herhangi birini alabilir. O zaman bu da mümkündür. D şıkkına geldiğimizde N eşittir üç. Üçüncü katman olduğunda üç S, üç P ve üç D orbitalleri var. Evet, N eşittir üç, L değeri iki. O zaman L değeri iki olanlar D orbitalleriydi. E, D orbitalleri L iki ise eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir, artı iki. Bakın sonuçta artı bire uyuyor. O zaman bu da mümkündür. Pekala, bu elektron o zaman burada olamayacaktır. Bunu kanıtlayalım. N eşittir üç dedik. L üç, L eşittir üç olduğunda bunlar F orbitalidir ve F orbitalleri ilk üç katmanda bulunmaz. F orbitalleri dördüncü katmandan itibaren başlar. Yani e, N eşittir dört olduğunda en küçük F orbitali dört F'tir. üç F, iki F, bir F diye bir orbital yoktur. Öyleyse bu mümkün olamaz üçüncü katmanda. Cevap Edirne. Üçüncü sorumuza geldiğimizde bize orbital ve karşısında bilgi verilmiş. Yukarıdaki orbitallerden hangilerinin karşısında verilen bilgi yanlıştır diyor arkadaşlar. Bakalım. S orbitalleri. Karşısındaki bilgi ne diyor? Açısal momentum kuantum sayısı L'si birdir. Doğru mu? Hayır, doğru değil. Eğer orbitaliniz S ise L değeriniz sıfırdır arkadaşlar. Gitti. P orbitallerine bakalım. Manyetik kuantum sayısı M L değerleri eksi bir, sıfır artı birdir. Evet, P orbitallerinin L değeri birdir. L'si bir olan orbitallerinde M L değerleri eksi bir, sıfır ve artı birdir. Bu doğrudur. D orbitali en küçük baş kuantum sayısı yani N değeri üçtür diyor. Evet, ilk iki katmanda D orbitali yok. D orbitalleri üçüncü katmandan itibaren üç D olarak görülürler ilk olarak. O zaman bu da doğru oldu. Bizden yanlış istendiğine göre cevabımız A seçeneği yalnız bir oldu. Geldik testimizin dördüncü sorusuna. Bir orbitalin manyetik kuantum sayısı eksi iki, eksi bir, sıfır artı bir. O zaman bunun L değeri iki demektir. Ve L eşittir iki değerine sahip tüm orbitallerde D orbitalidir. Şimdi ne diyor soru? Bu orbital ile ilgili, yani D orbitali ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Açısal momentum kuantum sayısı L'si ikidir. Evet doğru. D orbitalidir, doğru. Baş kuantum sayısı en az beştir diyor. Hayır, D orbitalleri ilk üç katmanda, üçüncü katmandan pardon e, olur. O zaman en az beş değil üç demeliydi burada. Bu yanlıştır. Bizden doğrular istendiğine göre cevabımız B seçeneği oldu. Geldik testimizin beşinci sorusuna sevgili gençler. Kuantum sayıları ile ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Baş kuantum sayısı n eşittir üç olan orbital türleri S, P, D'dir. Evet, üçüncü katmanda üç S, üç P ve üç D orbitalleri bulunur. Bu doğrudur. Açısal momentum kuantum sayısı L'si sıfır olan orbital S orbitalidir. Evet doğru. L eşittir sıfır değerine sahip tüm orbitaller S orbitalidir. Manyetik kuantum sayıları eksi bir, sıfır artı bir olan orbital P orbitalidir. Bu da doğrudur. Çünkü P orbitallerinin L değeri birdir. L bir olduğunda M L de bu değerleri alır. N eşittir üç. M L'si eksi iki kuantum sayılarına sahip bir elektron P orbitalindedir. Hayır, M L'si eksi ikiyi gördüğü zaman bu orbital pardon bu elektron P orbitalinde olamaz. Ya D orbitalindedir ya da F orbitalindedir. Çünkü D orbitalinde de eksi iki değeri var. E burası da eksi üçten başladığına göre F'de de eksi iki var. O zaman buraya ne deriz? D veya F deriz ama P diyemeyiz. O zaman dört gitti. Doğrular istendiğine göre bir, iki, üç ile Denizli'yi işaretleriz. Geldik testimizin altıncı sorusuna sevgili gençler. Şekilde bir orbitalin elektron yoğunluğu için sınır yüzey diyagramı verilmiştir. Bu küresel şekliyle kabul edilen neydi arkadaşlar? Kimler küresel şekliyle kabul edilmişti? Hangi orbital türü? S orbitali. Öyleyse şu an bizim bu şekildeki orbitalimiz bir S orbitalidir. O zaman birincisi doğru oldu. Açısal momentum yani ikincil kuantum sayısı L'si sıfırdır. Evet, S orbitallerinin L değeri sıfırdır. O zaman bu da doğru. E, L sıfır olduğuna göre eksi sıfır ile artı sıfır gibi bir sayı olmayacağı için matematikte L'si sıfır olan S orbitallerinin M L'si de sıfırdır. Bu da doğrudur. Cevabımız bir, iki, üç ile E seçeneği olmuştur. Geldik testimizin son sorusuna. İki tane bilgi var. Yukarıda X ve Y orbitallerinin N artı L değerleri verilmiştir diyor. Yani Madelik Klechevski ile ilgili arkadaşlar enerji sıralaması ile ilgili bir soru. Baş kuantum sayısı N, Y orbitalinde daha büyük olduğuna göre hmm, bu orbitallerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi gençler N artı L değeri ikisinde de üçmüş. N artı L değeri üç nasıl olur? Ya üç S olur ya da iki P olur. Nasıl yani? Bakın üç S'te N değeriniz üç, L değeriniz sıfırdır. üç artı sıfırdan üçü bulursunuz. iki P orbitalinde N değeriniz iki, L değeriniz bir, toplam üçü bulursunuz. E peki ne diyor bakın? Baş kuantum sayısı Y'de daha büyük olduğuna göre o zaman Y üç S, X de iki P orbitali oldu. X iki P orbitalidir, doğrudur. Y'nin enerjisi X'ten büyüktür. E arkadaşlar bu enerji sıralaması aynı zamanda orbitallerin diziliş sıralaması da olacaktır. E öyleyse iki P önce yazılır, daha sonra üç S gelir ve arkadaşlar elektron dizilimleri ileride göreceğiz. Artan potansiyel enerjiye göre yazılır. Potansiyel enerjisi büyük olan ya da nasıl biliyoruz biz bunu? E, N artı L değerleri eşit çıktığında baş kuantum sayısı büyük olanın enerjisi de büyüktür diyebiliriz. Bu da doğru oldu. Geldik C şıkkına. Y için diyor yani N üç L sıfırdır. Evet, Y Y demiştik bu arkadaşlar. Y üç S, X iki P olmuştu. Bu da doğru oldu. D şıkkına geldiğimizde X orbitalinde yani iki P orbitalinde elektronların bulunma olasılıklarının dağılımı küreseldir. Arkadaşlar X orbitali P orbitalidir. P orbitali küresel değil, küresel olan S orbitalleridir. P orbitalleri bu şekilde iki lobtan oluşur arkadaşlar. Küresel bir yapı değildir. Cevap Denizli oldu. Y'nin manyetik kuantum sayısı M L'si sıfırdır. Y orbitali dediğimiz bir S orbitali olduğuna göre S orbitallerinin L'si sıfır, dolayısıyla M L'si de sıfırdır. Bu da doğru oldu. Cevap D şıkkı oldu sevgili gençler. Tamam mıyız? Evet e, arkadaşlar bir testin daha sonuna geldik. Bir dahaki föyde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Selamlar, sevgiler.